Narin Güran'la ilgili yeni bir gelişme var sevgili dostlar. Bağlar ilçesi Kırsalı Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'ta kaybolan Narin Güran biliyorsunuz 19. günde cenazesi bulunmuştu. Cenazenin üstüne bir torbaya konulmuştu ve üzerine taşlar örtülmüştü. Bununla ilgili soruşturmanın devam ettiğini biliyoruz. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada otomobilden Narin'e ait DNA izleri bulunan amcası Salim Güran'ın cesedi taşıdığı itiraf eden Nevzat Bahtiyar, Narin'in annesi Yüksel Güran ve ağabey Enes Güran'ın aralarında bulunduğu 12 kişi tutuklandığını hepimiz biliyoruz. Soruşturma kapsamında otopsi için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilen Narin cesediyle aynı çuval içinde bulunan ve ona ait kaval kemiği olduğu düşünülen kemik ve diğer kemik parçaları yapılan inceleme ardından Diyarbakır'a getirildi. Kemik parçaları cenazenin yanına defnedildi. Kemikler Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze aracıyla Tavşantepe Mahallesi'ndeki mezarlığa götürüldü. Yoğun güvenlik önlemleriyle alındığı mezarlıkta Narin'in defnedildiği mezar açılarak kemikler cenazenin yanına defnedildi. Açılan mezar tekrardan kapatıldı sevgili dostlar. Yani sürekli Narin'le ilgili maalesef haberleri sizlere aktarıyoruz. Kaç gün oldu hala failler bulunmadı. Yani failler belli aslında, kimin ne olduğu belli. Zaten aile ne yapmaya çalışıyor? Narin Güran gündemden düşmesi için avukatlar işte gazeteciler hakkında, sosyal medya fenomenleri hakkında dava açtığını da dile getiriyor. Bunun tamamıyla amacı işte kimse hem YouTube yayınlarında hem televizyon kanallarında hem de sosyal medya mecralarında Narin Güran'la ilgili herhangi bir haber yapılmaması için ve konunun kapatılması için bana göre aile gözdağı veriyor. Geçen hatırlarsanız işte bilmem kaç kişi hakkında soruşturma açıldı. İşte bizi zan altında bırakıyorlar, aileyi yıpratıyorlar gibi açıklamalarda bulunuyorlar. Ya aileden 12 kişi şu anda tutuklu. Yani ben hala bu anneyi anlayamıyorum. Ya senin yanında 9 yaşındaki kızını öldürdüler ya. Hangi vicdan bunu kabul ediyor? Anne her şeyi biliyor ama konuşmuyor. Bu olayın üstünü örtmek için elinden geliyor. Profesyonelce hazırlanmış. Halılar yıkanmış, izler kaybolması için her şeyi yapmışlar. Bakalım Narin'le ilgili daha fazla açıklamalar gelirse tabii ki bizler de yapılan resmi açıklamalar, bölgede olan gazetecilerle almış olduğumuz bilgileri yayınlarımızdan sizlere aktarıyoruz. Yeni gelişmeler olursa sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi sizden ricam arkadaşlar, onlar eğer bu haberlerin yapılmasına engel olmaya çalışıyorlarsa, Narin'in gündemden düşmesini istiyorlarsa biz daha çok gündemleştireceğiz ve bu olayın peşini bırakmayacağımıza söz veriyoruz. Onun için sizden de ricam arkadaşlar, siz de beğenerek, yayınları paylaşarak, daha fazla gündemde tutarak en azından Narin'in katilleri bulunması için kamuoyu oluşturabilirsiniz diyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.